Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. Sevgili dostlar, saat on beş otuz sekizde yayınlanan bir kamuya aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Endeks on bin puanın üzerinde bugünü tamamlasa da sıfır nokta yirmi sekiz bir negatiflik söz konusu. Ee, özellikle Bolu'da yaşanan bu üzücü olaydan sonra biraz bir umutsuzluk oldu zannederim. Zannedersem Borsa İstanbul'da. Evet arkadaşlar, Osmanlı Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Merakla yatırımcıların beklediği bir sonuçtu bu. Kayıtlı sermaye tavanı artış tescili hakkında şirket mevcut kayıtlı sermaye tavanı elli milyon arkadaşlar ve bunu beş milyara çıkarıyor ve kayıtlı sermaye tavanı tescil edilmiş durumda. Birinci ayın on üçünde S P K'nın onayladığı bu e, kayıt e, S P K'nın onayladığı tavan arttırımı arkadaşlar İstanbul Ticaret Sicil Müdürlüğü tarafından da yirmi Ocak iki bin yirmi beşte dün yani tescil edilmiş ve Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'ne ilan edilmiş. Bundan sonra artık e, şirketin önü açılmış oluyor. Bedel ya da bedel sermaye arttırmış. Gerçi yeni yapmış bir şirket ama ne olacağını bilemeyiz. E, elli milyonluk kayıtlı sermaye tavanı beş milyara çıktı arkadaşlar. Selamlar, saygılar tekrardan. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak görmeyiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz bize destek olmaya devam ediniz.